Evet arkadaşlar, Max almıştık. Şu an hangi karakteri alalım söyleyin. Kardeşim de yani yan hesabımda Amber var. Crow veya Meg almayı düşünüyorum. Yorumlara yazın. Ben şimdilik Meg'i seçeceğim. Sizin yorumlarınızı değiştirebilirim. Evet. Bir tane buradan 1000 liramızı alalım. Buradan da Max'i alalım. Bir kere bassak yetiyor. Tek hesaplaşmada bir tur atalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ya çünkü ilk savaşım olduğu için düşük kupaları verdi. Yani bot falan verdi. Büyük ihtimalle. Max'in 4 atış hakkı olduğunu bilmiyordum. Brock'un da galiba 4 atış hakkı vardı. Şöyle. Şimdi ona aksesuar falan da almak lazım. Hayırlı olsun. Böyle Mr. P de var orada da. Ellemeyelim. Arkadaşlar ben biraz şuraya pusayım. Şöyle de emoji aldım. Larry Lovely gel buraya. İlk defa Max oynuyorum. Kardeşimin hesabında vardı. Ama ben yine de Max almak istedim. Beraber oynarken yine oynarız. Şurada biri var. Evet. 12 kez orada biri var. Jesse var. Arkadaşlar botları veriyor. Hemen Meg'imiz de burada işte. Sonra Willow açacağım. Sonra Sandy'yi açmayı düşünüyorum. Burada Gale. Burada Chester. Burada Sam. Burada Locke. Burada Cordelius. Cordelius'la Kit'i çok istiyorum. İnşallah bir yerden çıkar. Görüşürüz arkadaşlar.